Merhaba sevgili Kayıp Frekans takipçileri. Bugün sizlerle modern bilimin en büyüleyici, en kafa karıştırıcı ve belki de en ürkütücü konularından birine dalıyoruz. Paralel evrenler. Üzerinde yaşadığımız bu evrenin tek ve biricik olduğunu mu sanıyorsunuz? Ya da her kararın, her seçimin, her olasılığın farklı bir evrende gerçekleştiğini hayal edebiliyor musunuz? Bu video, sadece bilimin derinliklerine değil, aynı zamanda en çılgın komplo teorilerine de uzanarak zihninizin sınırlarını zorlayacak. Kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu yolculuk bildiğiniz her şeyi sorgulatabilir. Hazırsanız, başlıyoruz. Paralel evrenler nedir? Bilimsel kökenleri, paralel evrenler kavramı, uzun yıllardır bilim kurgu filmlerinin ve romanlarının vazgeçilmez bir unsuru olsa da, aslında kökenleri modern fiziğin en sağlam teorilerinden bazılarına dayanır. Bu fikir, sadece fantezi ürünü değildir. Kuantum fiziğinin ve kozmolojinin en saygın bilim insanları tarafından ciddi bir şekilde tartışılmaktadır. Kuantum fiziği ve çoklu dünyalar yorumu. Paralel evrenler fikrinin en temel dayanağı, 20. yüzyılın ortalarında ortaya atılan kuantum mekaniğinin çoklu dünyalar yorumudur. Kuantum fiziği, atom altı parçacıkların tuhaf davranışlarını inceler ve bu davranışlar genellikle olasılık dalgaları şeklinde ifade edilir. Bir parçacığın konumunu veya durumunu gözlemlemediğiniz sürece, o parçacık aynı anda birden fazla yerde veya birden fazla durumda olabilir. Bu duruma süperpozisyon denir. İşte tam bu noktada kafa karışıklığı başlar. Bir gözlem yaptığınızda bu süperpozisyon çöker ve parçacık belirli bir durumu alır. Ancak çoklu dünyalar yorumuna göre süperpozisyon aslında çökmez. Bunun yerine her olası sonuç için ayrı bir evren dallanır. Yani siz bir kuantum deneyinde bir parçacığın A durumunu gözlemlediyseniz, diğer bir paralel evrende aynı parçacığın B durumunu gözlemleyen bir kopyanız var demektir. Her an, her karar, her olasılık yeni bir evrenin doğmasına neden olur. Bu, sonsuz sayıda paralel evrenin var olduğu anlamına gelebilir. Kozmoloji ve multiverse teorileri. Sadece kuantum fiziği değil, evrenin başlangıcını ve yapısını inceleyen kozmoloji de paralel evren fikirlerini destekleyen teoriler sunar. Örneğin, balon evren. Bu teoriye göre, evrenimiz, tıpkı bir köpük banyosundaki baloncuklar gibi, sürekli genişleyen ve baloncuklar üreten çok daha büyük bir kozmik enflasyon sürecinin bir parçası olabilir. Her bir baloncuk, bizimkine benzer veya tamamen farklı fizik yasalarına sahip kendi evrenini oluşturur. Bu, bizim evrenimizin sadece daha büyük bir çoklu evrenin küçük bir parçası olduğu anlamına gelir. Bir diğer teori ise membran evrenler. Sicim teorisinden türeyen bu teori, evrenimizin aslında daha yüksek boyutlu bir uzayda yüzen bir membran veya zar olduğunu öne sürer. Bu membranlar birbirine çarpabilir ve bu çarpışmalar, bizim evrenimizin başlangıcı olan büyük patlamayı tetikleyebilir.
Diğer membranlar da paralel evrenler olarak var olabilir ve bizimkine çok yakın, ancak algılayamayacağımız bir boyutta bulunabilirler. Bu bilimsel modeller, paralel evrenlerin sadece bir hayal ürünü olmadığını, aksine fiziğin en güncel ve karmaşık sorunlarına potansiyel çözümler sunan ciddi kavramlar olduğunu gösteriyor. Komplo teorileri ve paralel evren bağlantıları. Bilimsel teorilerin ötesinde, paralel evrenler fikri, yıllardır sayısız komplo teorisine ilham kaynağı olmuştur. Pek çok garip olay, açıklanamayan kayboluş veya ani dönüşüm, paralel evrenlerle ilişkilendirilmeye başlanmıştır. Mesela, İlk olarak değineceğimiz konu, Mandela etkisi. Mandela etkisi, adını Güney Afrikalı lider Nelson Mandela'dan alan, yüz binlerce insanın ortak hafızasında yanlış bir bilginin bulunması fenomenidir. Örneğin, Nelson Mandela'nın hapishanede vefat ettiğini hatırlayan pek çok kişi vardı. Oysa kendisi 2013'te vefat etti. Bu fenomen, filmlerdeki ünlü repliklerin veya markaların logolarının insanların hatırladığından farklı olması gibi örneklerle de sıkça karşımıza çıkar. Komplo teorisyenleri, Mandela etkisinin, zaman çizelgelerinin karıştığı veya farklı paralel evrenlerden gelen küçük detayların bizim evrenimize sızdığı bir kanıt olabileceğini iddia eder. Belki de bir evrende Nelson Mandela hapiste vefat etti ve o evrenden gelen anılar, bizim evrenimizdeki insanların zihinlerine karıştı. Bu iddia, hafıza yanılmalarından çok daha fazlası olduğunu öne sürer. İkinci olarak ise, kaybolan ve yeniden ortaya çıkan insanlar veya nesneler konusuna değineceğiz. Tarihte, bazı insanların veya nesnelerin bir anda ortadan kaybolup yıllar sonra hiçbir açıklama olmaksızın yeniden ortaya çıktığı vakalar vardır. Veya tam tersi, hiçbir yerden gelmedikleri halde aniden beliriveren cisimler. Komplo teorileri, bu olayları paralel evrenler arasında geçiş ile ilişkilendirir. Bir kişi yanlışlıkla paralel bir evrene geçmiş ve sonra tekrar bizim evrenimize dönmüş olabilir. Ya da başka bir evrenden gelen bir nesne, bizim evrenimize ışınlanmış olabilir. Örneğin, SS Orang Medan gemisinin gizemli kayboluşu ve mürettebatının donmuş yüz ifadeleriyle ölü bulunması, her ne kadar resmen kanıtlanmamış bir olay olsa da, bazılarına göre paralel bir boyutta yaşanan trajik bir olayın bizim evrenimize yansıması olabilir. Üçüncü olarak bahsedeceğimiz komplo teorisi, yanlış yere gelenler. İnternette sıkça karşılaştığımız Matrix'te bir aksaklık hikayeleri, insanların günlük hayatta tanık oldukları tuhaf, açıklanamayan ve bazen ürkütücü olaylardır. Bir anda kaybolan anahtarların aynı yerde yeniden belirmesi, kalabalık bir yerde aynı kişiden iki tane görme veya bir olayın sanki daha önce yaşanmış gibi hissedilmesi gibi durumlar.
Komplo teorisyenleri, bu aksaklıkların, evrenler arasındaki ince perdenin anlık olarak aralandığının veya farklı bir paralel evrenden küçük bir sızıntı olduğunun kanıtı olduğunu iddia eder. Bu tür olaylar, bize var olan gerçekliğin sandığımızdan daha kırılgan ve karmaşık olabileceğini düşündürür. Ve son olarak değinmemiz gereken teori, gizli hükümet projeleri ve boyutlar arası geçişler. En popüler komplo teorilerinden biri de, dünya hükümetlerinin veya gizli örgütlerin, paralel evrenler ve boyutlar arası geçişler üzerinde gizli deneyler yaptığı yönündedir. Philadelphia deneyi gibi meşhur iddialar, Amerika Birleşik Devletleri donanmasının bir gemiyi görünmez yapmaya çalışırken zaman ve uzayda kaybolmasına neden olduğunu öne sürer. Bu deneyin başarısızlıkla sonuçlanan bir paralel evrenler arası geçiş denemesi olduğu iddia edilir. Bazı teorisyenler, dünya dışı varlıkların da aslında başka boyutlardan veya paralel evrenlerden geldiğini savunur. 51. bölge gibi yerlerde yapılan gizli araştırmaların sadece uzaylı teknolojileriyle değil, aynı zamanda boyutlar arası yolculukla ilgili olabileceği düşüncesi de sıkça dile getirilir. Peki, gerçekten gerçek mi? Paralel evrenler fikri, hem bilimsel teorilerle hem de komplo teorileriyle beslenen büyüleyici bir kavramdır. Bilimsel olarak, kuantum fiziği ve kozmolojinin sunduğu modeller, paralel evrenlerin varlığının tamamen mümkün olduğunu gösteriyor. Ancak, bu evrenleri doğrudan gözlemleyebileceğimiz veya onlarla etkileşime geçebileceğimiz kesin bir kanıt henüz bulunmuyor. Onlar daha çok matematiksel denklemlerin ve fiziksel ilkelerin doğal bir sonucu olarak ortaya çıkan hipotezlerdir. Komplo teorileri ise, bilimsel boşlukları ve açıklanamayan olayları doldurmak için paralel evrenleri kullanır. Ancak bu, onların akıllara durgunluk vermediği veya ilgi çekici olmadığı anlamına gelmez. Asıl soru şu: eğer paralel evrenler varsa, bizim versiyonlarımız diğer evrenlerde ne yapıyor? Farklı kararlar almış, farklı hayatlar yaşamış kopyalarımız var mı? Ve en önemlisi, bu evrenler bir gün birbiriyle kesişecek mi? Paralel evrenler, insanlığın merakını tetikleyen, gerçeklik algımızı sorgulatan ve belki de sonsuz olasılıkların kapısını aralayan bir konu olmaya devam edecek. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Paralel evrenler gerçek olabilir mi? Yoksa hepsi sadece bir hayal ürünü mü? Deneyimlediğiniz Matrix aksaklıkları oldu mu? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bu tür akıl almaz konuların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, merakla kalın.